Gaziantep'in Nizip ilçesindeki konteyner kentte kalan Suriyelileri ziyaret eden Birleşmiş Milletler Bölgesel İnsani Yardım Koordinatörü Nigel Fisher, Türkiye'nin Suriyeli sığınmacılarla ilgili önderliğini ve seferberliğini tüm dünyanın bilmesi gerektiğini söyledi.
U N H C R, World Food Programme, UNICEF, we are supporting the Turkish authorities.
Ben burada Türkiye'nin e, önderliğinin bütün dünyada bilinmesi gerektiğini düşünüyorum.
Birleşmiş Milletler Bölgesel İnsani Yardım Koordinatörü Nigel Fisher, beraberindeki heyet ile birlikte yaklaşık beş bin Suriyelinin barındığı Gaziantep'in Nizip ilçesindeki konteyner kenti ziyaret etti. Konteyner kent hakkında bilgiler alan Fisher, daha sonra eğitim kurumları, sosyal tesisler ile sığınmacıların barındığı çadırlarda incelemelerde bulundu. Ziyaretin ardından gazetecilere açıklamalarda bulunan Birleşmiş Milletler Bölgesel İnsani Yardım Koordinatörü Nigel Fisher, kamplardaki hizmetin yüksek standartlarda olduğunu vurgularken, Türkiye'nin Suriyeli sığınmacılarla ilgili önderliğinin ve seferberliğinin tüm dünya tarafından bilinmesi gerektiğini düşünüyorum. Birleşmiş Milletler olarak Türk hükümetini destekliyoruz. Tüm hizmetlerin Türkiye üzerinde büyük bir yük olduğunun farkındayız. Bu nedenle bu konuyu uluslararası ortaklarımıza iletecek ve onlardan Türkiye Cumhuriyeti'ne olabildiği kadar destek olmaları gerektiğini belirteceğim dedi.
And I must say this is the best camp that I have seen for people affected and displaced by war in all of that time.
Ben otuz yıldır e, savaş mağduru insanlarla çalışıyorum ve şimdiye kadar e, gördüğüm en güzel kamp burası. Bunu söylemem gerekiyor.
Fisher ve beraberindekiler konteynerlarda kalan Suriyeliler ile görüştükten sonra ilçeden ayrıldı.